Herkese merhaba. Yeni bir Kulu vloguna hoş geldiniz. Şimdi evden çıktık. Çarşıda birkaç işimiz var dedim. Bugün vloglayayım çünkü bayağı dolu dolu geçecek. Ben arkadaşımın nişanına gideceğim. O yüzden bir tane elbisem vardı evde. Yani sadece böyle 2-3 saat giymiştim. Hani yeni elbise almak istemedim. Bu elbisemi aşağısı çok uzun olduğu için terziye vereceğiz. Alttan biraz kestireceğiz. Daha sonra benim şeyin videomu izleyenler bilir. Çantamın fermuarı şeyin alışveriş videosunda çantamın fermuarı kopmuştu. Onu da vereceğiz. Kime veriliyorsa bilmiyorum. Daha sonra bugün içeri süpürürken bir de süpürge bozuldu. Onu da bir götüreceğiz. Sonra dedemlere gideceğiz. Sonra favorime uğrayacağız. Akşama körili mantarlı, ha, mantar yoksa paprika makarna yapacağız. Belediyenin orada bir tane şeye gittik, terziye. Onlar da çok iş varmış. 15 gündür başkasını almıyorlarmış. Şimdi başka terziye gideceğiz. İnşallah yaptırabiliriz.
Bize kart verelim, siz de arayabilirsiniz.
Her yerde olduğu için el yazısı yok, kullanmıyoruz. Vallahi ben kendim bile okuyamıyorum. Bazen kendim doktor gibiysem ne yazmışsın buraya acaba diye.
O zaman görüşürüz.
Allah'a emanet.
Yukarı çıkan da ayakkabılara bakalım.
Dur, kuaföre yer ayıralım, öyle gidelim.
Ha, doğru.
Havalimanına gittiğinde de dedi.
Elbiseyi verdik. Şimdi elbisenin altı... Of, çok sigara kokuyordu yine. Yapıştı üstüme. Şimdi elbisenin aşağısında tarlatan olduğu için ve ben onu istediğim için normalde 100 TL'ydi, 300 TL olmuş oldu. Yani.
Gene bir şey değil ya.
<laughs> Aa, problem değil. 4 günleri var dedi, senin için gecemizi gündüzümüze kadar <laughs> hallederiz, yaparız diye.
<laughs> Ama şaka yapıyor, anladım değil mi?
Evet. Şimdi kuaföre yer ayırtacağız.
Ama hangi kuaföre?
Şimdi hangi kuaföre seçeceğimize bakacağız. <laughs>
När det är nöjd, då kan vi ändra.
Aa, neyi? Kuaförü mü?
He.
Ha.
Burada birkaç tane vardı da Çankaya mıydı?
<coughs> Fermuar içinde.
Aha. Merhaba nasıl?
Vallahi çok önemli oldu ya. Genç, yaşlı fark etmiyor. 5 lira.
5 mi tutmuş?
5 lira.
Aa. Evet, çantamı da yaptırdık. Fermuarını. 5 lira tuttu, ne güzel. İsveç'te hiç 5 liraya bir şey yaptıramazsın. Orada 300-400 kron tutardı kesin.
Anahtar çantam var. Anahtar alsan. Onun düşüyor aşağı.
Selam, hoş geldiniz. Sağ ol kurban.
Ay.
Canlarım benim.
Ama
Hoş geldiniz.
Gözün aydın.
Sağ ol. Ne
Ama
bir baba çantanı fermuarını yaptırdım, kaç tuttu?
yapıyorsunuz? İyisiniz. Kaç tuttu kuzum?
5 lira.
5 TL.
O orada iyi kurtarmışsınız ekonomiyi.
Vallahi 5 lira.
Büyük baba videoma selam versene.
Selam aleyküm. Oh. Şeker misin?
Ay nasıl güzel
Bal mıyım?
Mübarek.
bura. Ne kadar serin.
Badem misin yavrum benim?
Öyle. Heh. Anneannemle büyük babam bahçesinden çıkan ilk salatalığı ben yiyorum.
İlk salatalık.
Ha. Bir ben yıka.
Büyük baba burada da hep müzik açıyorlar ya.
Burada Luna Park var ya.
Ha, Luna Park'tan mı geliyor?
Ya kızım aşağıda var ya şeyler var.
Cumartesi pazar oldu mu millet hep şeye geliyor.
Hmm.
Ne onun adı?
Gençlik Parkı'na.
Yok yok. Çay falan.
Ha, kulübe gibi.
He he. Grill mıril adını getiremem. Hep grill yapıyorlar.
Hmm, çok güzel. Büyük baba, büyük baba.
Allah'ım yarabbim böyle bir tat olamaz. Annene de tat yok.
Anne tadına bak. <laughs> Tadına bak.
Böyle bir tat yok ya.
Şu perdeyi biliyor Esra.
Çok güzel.
Bu Instagram'da en çok paylaşılan perdenin deseni.
Bu
Ha.
Ama
Hı. Tamam aynı benim gibi yapıyor ya. Bunu bize kopya çekiyor ha.
<laughs> Damadın sağa çekmiş büyük baba.
He vallahi. Şey, ya da sığmıyor kızım o şeye.
<laughs> He.
Tamam.
Güzel kokuyor.
Hmm.
Mavi bıçak daha iyiymiş.
Hmm.
Baba kapı eskiden şuydu değil mi?
He, bir ara bir.
Hı.
Evet, biz çarşıdan falan geldik işte, Türk kahvesi falan annem babama yaptım. Tam oturuyorduk. Dedim ki yarın pazar, yarın ne yapsak? Konya'ya gitmeye karar verdik.
Vermedik. Esra karar verdi.
Evet, yani ben Konya'ya gidelim dedim.
<laughs>
Yarın pazar zaten Kulu'da her yer kapalı oluyor. Ne yapacağız? Konya'ya gidelim. Kelebekler Vadisi var. Oraya gezmeye karar verdik. Şimdi Kulu Otogarı'na geldik ve yarın Konya'ya otobüs bileti alacağız. Sen çıkmıyorsun ki. Yarın Konya'ya.
Yarın Konya'ya.
Sabah.
Tamam maşallah. Vallahi. Ben sana boşuna demedim abi. Yemin ederim.
Karavan oldu.
Parası çıktı çoktan ya. Kendine hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Konya. Aslında size bir şey çıkarsaydık ya, bu kadar yolculuk yaptınız. Vardı kartımız da.
Bizim vardı aslında metro kart.
Kartı vardı, onda işleseydik. Vallahi 2 lira Yo, numaradan bakardım.
Neredeydi anne? O sendeydi.
Yo, numara her sene değişiyor.
Karttan sonra olmaz.
Hmm.
Olmaz, olmaz.
Numara hep sabit kalması lazım.
9.30. 3 kişi.
Ha, mesela 8.30 var mı?
8.30 olsun mu?
Ha, 8.30 olsun.
Varsa olsun.
Çünkü uzun sürüyor biraz.
Konya.
8.30 var.
Ha, tam 8.30 olsun.
3 kişi. 1, 2, 3.
TC'lerimiz orada.
Tamam. Veririm. Onu sonra istediğin zaman kullanabilirsin bir sene içerisinde. İstiyorsan öyle yapabilirsin.
Şimdi biletimizi aldık. Bu Kulu'daki mavi yolda yürüyüş yapıyoruz. Tam böyle güneş batıyor. Bu mavi yolda baştan sona kadar yürüsek bir kere.
Yürüyelim.
İnci Kafe'de bisiklet kiralanıyor.
Çekiyor değil mi? Hı.
Ömer geçmez.
Evet, yürüyüşten eve geldik şimdi. Bayağı yorulduk. Saat 9'a falan geliyor. Dün ben Ankara'daydım. Oradan biraz alışveriş yaptım. Aldıklarımı sizlere göstermek istedim. Önce Zara ile başlıyoruz. Zara'dan şöyle bir şey aldım. Tişört tarzında. Ama şuradaki detay kısmı böyle gömlek gibi. Şöyle kollar da çok tatlı. Bunu şey aldım. Bunun fiyatı 329 TL miydi? 329 TL'ymiş. <laughs> Ben bunu daha ucuz sanıyordum. <laughs> 329 TL'ymiş. Ama ben daha çok krona bakıp aldığım için yani TL olarak görmüyorum çok. Ay bunu 329 TL.
Ben LC Waikiki'yi sandım.
Hayır, ben 100 lira falan sandım onu. <laughs>
Zara'da vardı
Şoka uğradım. Bir de şu pantolonu aldım. Bunun bende birçok rengi var. Siyah da zaten vardı. Ama bu cepleri falan açıldı. Sonra böyle bir kötü oldu. Yani birçok kez yıkayınca biraz kötü oldu. O yüzden Türkiye'ye gelmişken almak istedim. Beyazını da alacaktım fakat beyazı bedeni yoktu maalesef. Kalıpları da dar olduğu için hani daha küçük bir beden almak istemedim. Bunu aldım.
Buna da biraz zam gelmiş. Ben Nisan'da geldiğimde 400 kaçtı hatırlamıyorum. 359 muydu? 450 miydi? Öyle bir şey. Şimdi 500 TL olmuş bunlar. Ama şey, yani güzel pantolon. Seviyorum ben bu seriyi. Yani 5-6 rengi var bende zaten. Sırada LC Waikiki var. Çok güzel renkler aldım LC Waikiki'den. Yani LC Waikiki'den boş çıkmak imkansız gibi bir şey. Şöyle bir yeşil üst aldım. Ve çimen yeşili çok güzel. Henüz denemedim bunları. Denemem lazım. Fiyatı 199.99 TL, 200 TL. Yani bayağı hoşuma gitti, beğendim. Şöyle bayağı esnek yani. Şöyle. Bir diğeri ise şöyle bir şey aldım. Bunları da işte bu pantolonlarım var ya az önce göstermiş olduğum siyah, onlarla falan giymeyi düşündüm. Bu da 100 TL. Güzel. Kumaşı da hoşuma gitti. Zaten bu yaka kısımlarını ben seviyorum bu şekilde. Birçok üstüm var o şekilde olan yaka şeylerim. Güzel. Ben bunun bir de şeyini aldım. Beyazını da aldım. Beyaz her zaman lazım oluyor. Bir de Swarovski'den şöyle bir kuğu aldım. Yani bayağı hoşuma gitti. Fiyatı 995 liraydı. Yani beğendim. Bunun başka renkleri de var fakat ben siyahını beğendim. Siyah başkasında görmüştüm, başka bir YouTuber'da. O zamandan beridir hep istiyordum. Hazır Swarovski'nin mağazası gözüme takılınca almak istedim. Videom bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Daha çok kulu videolar çekmeye çalışacağım. Yarın Konya'ya gideceğiz dediğim gibi. Konya'dan da video çekeceğim. Öyle. Kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Çünkü abone sayısı çok yavaş artıyor. O yüzden daha çok hızlı artarsa, bir 5000 falan olursak artık çok mutlu olurum. Videoma da beğenirseniz çok mutlu olurum. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz.